Selam arkadaşlar. Şimdi evdeyim. Bakın evdeyim. Yumurtaları getirdim. Yumurtaları işaretleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Buradaki yumurtaların hepsini güzel bir şekilde dizeceğim. Arkadaşlar bu arada hepsini böyle yeşile boyadık. Çünkü sonradan koyacağım bu makineye bunları. O yüzden dikkatli bir şekilde kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Böyle yaptım ki çıkacak yumurtaları sonradan bileyim hangisinin ne zaman çıkacağını. Çünkü bu makineyi bu sefer parçalı kullanacağım. Yani yarısını dizeceğiz, yarısını biz dizeceğiz. Yarısı çıkarken yarısı gelişime devam edecek makinenin içerisinde. Öyle bir planım var, bakacağız. Şimdi bismillah diyelim, yerleştirmeye başlayalım şu şekilde. Birazcık küçük bir boşluk bırakacağım sol tarafta. Nemi biliyorsunuz, ben farklı bir şekilde sistemle ayarlıyorum. Benim hoşuma gidiyor. Günlük olarak nemi çok basit bir şekilde ayarlayabiliyorum. Dünya dünya do. Hinya hinya ho ho ho. Ya hinya ho. Hinya hinya ho ho ho. Hinya hinya ho. Oh. Şurayı boş bırakıyorum. Hatta burayı da boş bırakabiliriz. Bu biraz büyük makine olduğu için arkadaşlar bu makineyi daha bir şey değerlendirebiliriz. Örnek veriyorum, iki tarafa da iki tane böyle sistem yapacağım şimdi, birazdan göreceksiniz. İki sistemli çalıştırabiliriz. İki taraftan nem eklerim. Çünkü çok büyük bir makine olduğu için iki tane nem şeklinde bir sistem uygularsak, iki taraflı olursa daha net sonuçlar elde edebiliriz. Gerçi bir tane de yeter ama ben iki tane de yapabilirim. Çünkü biraz büyük bu makine. Ona göre hareket edeceğim. O yüzden iki tanesini dışarı çıkartıyoruz şimdilik. Ben şimdi hazırlıkları tamamlayayım. Devam edelim. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Şuradan deleceğim, tamam mı? Şu şekilde bir matkap ucuyla delmeyi deneyeceğim. Yani plastiği deleceğiz. Şu şekilde şuradan falan plastiği delip aslındaki amacım burada bir kap olup içine su koymak olacak. Ki daha rahat bir şekilde hareket edebilelim. Şöyle bir buradan delmeyi deneyeceğim. Hatta az daha yukarıdan delsem daha mantıklı olur. Şuradan falan. Ki yeri geldiği zaman da kapatabilelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, delikleri deldik. Bakın şurada bir tane deliğimiz var. Şu şekilde görebilirsiniz. Şuralardan iki tane delik deldim. Her ihtimale karşı. Yani birini deneyeceğim. Eğer biri yeterli gelmezse ikisine de koyarım. Şimdi izleyin. Bak bu önemli olan zaten burada bu. Bunun için deldik. Bu birincisi. Biri de bu arkadaşlar. Burada yine aynı şekilde buraya her ihtimale karşı bırakacağım. Bunun gibi bir şişe yeterli gelecektir. Haberiniz olsun. Şu şekilde koyacağız. Bakın şimdi. Daha küçük bir şişe bulursanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Bunu bu şekilde yerleştireceksiniz. Bunun poposu biraz büyük oldu. Daha küçük ayran şişeleri var ya da marketten aldığınız, bu biraz büyük geldi. Bakayım, evet büyük geldi. Daha şu küçüğünü alıyorsunuz. Bunu böyle içine koyuyorsunuz. Günlük olarak bir sabah bir de akşam şuradan suyu içeriye takviye ettiğiniz zaman bu makinenin nemi %60'dan yukarı çıkmaz. Haberiniz olsun. Birini deneyin. Eğer bir tanesi %60 nemden aşağı, yani %50 %40'lar anca yetişebiliyorsa bir tanesi, ikinciyi de eklersiniz. Ama eğer bir tanesi yeterse ikinciyi eklemenize gerek yok. İkinciyi de böyle çıkarırsınız. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ben yumurtalarımızı dizeceğim ve artık çıkıma doğru tekrardan görüşeceğiz sizlerle. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum işte bu şekilde. Umarım faydalı ve yardımcı olabiliyorumdur. Yeni makinemiz 130'luk bir makine. Güzel bir makine. Bu makineyi isteyen arkadaşlar varsa aşağıdaki linklerden bulabilirler, ulaşabilirler. Bizzat bana ulaşabilirsiniz, yardımcı olacağım. Bu makinemizin çıkımı da 21 gün sonra sizlerle olacak inşallah. Umarım güzel bir çıkım alırız. Bunu bugün aktarmalı kullanacağım bu arada. Yani parçalı kullanacağım. Çünkü elimde şu an halihazırda zaten çıkıma hazır yumurtalar var. Bu makinemizdeki yumurtaları ben buna aktaracağım. Çünkü bu makineden daha eminim ve daha netim. Bunları da koyacağım. Bu makineyi de buraya aktardıktan sonra. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki burayı tamamen tamamladık. Kocaman makinemizi full doldurduk, haberiniz olsun. Buraya da yine suluk şeyimizi hallettik. Daha dar bir pet getirdim, altını kestim. Suyu buradan ekleyeceğim. Yeterli gelmezse buraya da eklerim. Bu taraf yeni. Bu tarafta zaten gelişimde olan hayvanlardı. Şu an içleri dolu bunların arkadaşlar. Dolu yumurtalar. Bunlar da parçalı yüklüyorum anlayacağınız. İnşallah önce bura çıkacak, <laughs> sonra bura çıkacak. Hepsini sizlerle paylaşacağım tabii ki. Hadi hepimize hayırlı olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıcaklık artıyor, nem artıyor. Bir 8 saat sonra tamamıyla rutine biner. Artık bu hortum yardımıyla bir gün 24 saat deneyeceğim. Sabah akşam su eklememle birlikte %60'ı geçmeyen bir nem elde edebiliyorum. Makinem de bu ara yakıştı ama. Tam yeri. Bir de arkadaşlar en önemli şey ne biliyor musun? Oldukça da sessiz ha. Çok sessiz çalışıyor maşallah.